SarıOlanGenç yirmi bir sonunda hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Işık, bugün sizlerle hmm, N S S'ye devam ediyoruz. Ben yanlışlıkla biraz oynadım, kusura bakmayın. Ve sesleri kapatmayı da öğrendim. <laughs> Yani iyi oldu. E, biraz yanlışlıkla oynadım. Biraz yani kendi kendine oldu. Ben diğer tarayıcıdan girdim sanıyordum oyuna. Ama bu tarayıcıdan girmişim. Ve o yüzden böyle bir hata oldu. Kusura bakmayın. Ee, onun dışında bir şey yok. Gençler bu arada benim şimdi eski bir anımı anlatayım bunu yaparken. Ee, eskiden ben böyle benim bir kendime ait prem vardı. Premium oynadım. Hala var. İşte o beyler ee, bir tane çocuk banner yapmıştı. Ben de karşılığında ona normal hiçbir şey değişmeyen pire verdim. Çünkü ne skinimi koymuştu ne de adam bir şey yapmıştı. Template yapıyor. Salak salak yapmış ben istemeden. Adam böyle ne dedi söyleyeyim mi? Ben yaptım şimdi her şey değişen premium ver dedim. Ben dedim oldu canım ben amcam dedim. Dedi senin o kadar paran var o falan yapmaya başladı. Fakirlere biraz acı falan dedi. Dedim ben sana e, şey alacak kadar hani biri, ben neden birini alayım ki? Neden kendi paranla almıyorsun falan dedim. Dedi o ben sana o kadar banner yaptım. Değerimi bilmiyorsun. Bana her şeyi değişen premium ver falan dedi. Tamam mı? Ben dedim olmaz dedim. Çocuk yine susmadı gençler. Bu sefer de dedi ki ben o kadar banner yaptım. Kendi pireni ver. Hem seninki keyifli bak dedim. Ben dedim yes tövbe estağfurullah. Oldu canım dedim. <clears throat> Sonra da engelledim yani. Çünkü yani çocuk her şey değişen premium istiyor. En az altmış T L. Düşünün. Ben neden altmış T L vereyim? Benim olmayan bir şey için. Değil mi yani? Oha! Oha! O kadar da kötü oynamadım. O kadar da kötü oynamadım. Yani cidden o kadar da kötü oynamadım. Hiç uydurma.
O kadar kötü mü oynadık lan biz? üç dakika olmuş şaka maka da. Bir iki maç daha yapalım. Sonra bölümü bitiririz. Başka başka başka. <clears throat> Hmm. O konuyu diğer hıçkırık. Oha! Hop. Gol mü? Yani dilendi pire falan vermeyince engelledim. Orospu çocuk falan yazdı. Öyle. Bu arada Minecraft serisinin gelmesini istiyorsanız da maçı altta yazabilirsiniz. Evet, doğru yazdık. İyi. otuz bir puan vardı. Estağfurullah. Hmm. Malatya buz alırız. Bu arada bu son maç. Diğer maça kadar, yani diğer bölüme kadar bir üç dört like gelir umarım. Abi. Çıkırık. yirmi altı megabayt. Bu üç sıfır mı lan? Ana üç bir. Hı? üç iki za. Al sesim. Bu arada bu seriyle görüş ve yorumlarınızı yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Hop, atamazsan yaktım çıranı çocuk. Aferin. Ma- Malatya Spor'a yenildiler ya. Yok artık ya. En işte beyler, bu bölümün daha bir sonuna daha gelelim. İstediğiniz şeyler like vermeyi unutmayın. Benden hoşçakalın ve bay bay. En önemlisi yorum atın. Hoşçakalın ve bay bay bu arada. Krampon alalım. Hmm.
Bunu atmayacağım. İzlediğiniz için like, yorum atmayı unutmayın. Önemli yorum atmayı unutmayın ve bye bye.